Subhanallah, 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 subhanallah.
Yüksek söyle. Şimdi ya Allah, ya Allah.
Neydi unuttum ya.
Ya Allah.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Ya Allah, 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 ya Allah.
Yüksek söyle, yüksek söyle. Şimdi dua et.
Allah'ım bizi koru, babamı koru, annemi koru, ablamı koru, bütün dünyayı koru. Bu koronavirüsler bitsin. Hala maske takmaya devam edelim. Babam yeni işe taşınsın. Patronunu da terk etsin. İnşallah. Yeni ev kazanırım, büyük olsun. Balkonu olsun, çocuk odaları olsun. Kendimi koru. Abilerime yeni ev taşındı. Küçük ev değil, çok. Ve Poyraz'ın evini de büyük bir ev ya. Ay. Bize de büyük bir ev al. Balkon olsun, çocuk odaları olsun iki tane. Benim yeni oyuncaklarım olsun inşallah. Amin inşallah.
Amin inşallah.